Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte bugün Who's Your Daddy oynuyoruz. Who's Your Daddy'nin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün baba olarak başladık ve çılgın baba bugün bebeğine bakıcılık yapmaya çalışacak. Çılgın baba geldi. Babacığım neredesin? Çılgın baban sana yemek yapacak bugün. Bugün akıllı bir baba da olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün yemekler yapmaya çalışacağım oğluma. Oğluma yemek yapamıyorum. Tavuğu fırlattım. <laughs> Tavuğu nasıl fırın içine koyuyoruz?
Babacığım sen yemek yapıdır babacığım. Ben de evi düzenliyorum.
Kesin evi düzenliyorsundur oğlum. Arkadaşlar bugün çılgın şeyler yapacağız da. Abi ben yemek yapmıyorum ya. Baban yemek yapmayı bırakıyor oğlum. Bırakıyor.
Babacığım yemek istiyorum, acıktım.
Baban yemek yapamadığı için yanına geliyor. Arkadaşlar bugün çılgın şeyler yapacağız oyunda. Yepyeni şeyler göstermeye çalışacağız size. Farklı farklı şeyler yapmaya çalışacağız. Abi elimde ne var? Abi elimde tavuk kalmış. Tavuğu nasıl fırlatıyoruz? Lan babandan aşçı olmazmış. Neredesin oğlum?
Babacığım.
Neredesin? Oğlan yok. Oğlan kaçmış, evden gitmiş. Gitarını aldım.
Babacığım beni bulamazsın.
Neredesin? Aha. Paşayı bırak, paşayı bırak.
Babacığım paşayla evi dolaşacağız.
Hayır, hayır, paşa evi dağıtıyor. Yapma. Yapma, kırma her yere. Yaramaz bebek. Allah, televizyon şeye çarptım. Ya yapma oğlum, ne yaptın ya?
Babacığım paşa evi yemek istiyor babacığım.
Hayır ya, bütün köpek <laughs> evin her yerini yedi ya. Akıllı dur, tamam mı? Her yeri boyuyorsun.
Babacığım benim adım Yaramaz Bebek.
Ya böyle bir bebeğin babası olduğum için üzülüyorum ya. Vereceğim seni, evlatlık vereceğim seni. Hiçbir şey kırma sakın bak, konsolu monsolu.
Babacığım beni rahat bırakır mısın?
Bak oğlum, ben sana en iyisi kamera takayım buna bir tane arkadaşlar, dur. Sana kamera takacağım ve seni gene izleyeceğim. Senin sağın solun belli olmuyor.
Babacığım ben çok akıllıyım.
Görüyoruz hareketlerinden. Kamerasını taktım. Tableti açayım. Ay seninle mi uğraşacağım? Ne yapıyorsun?
Babacığım beyzbol sopasını gördün mü?
Nereye gidiyor bu? Baba baba baba. Ana nereye çıktı sen? Neredesin? Havalandırmadan geçip mutfaktan çıktı. Gel buraya, sen var ya çok yaramazlık olmaya başladın ha.
Baba bak bakayım baba. Buralarda bir şey var mı baba?
Oğlum. Sana ben şurada şekerini vereyim. Sen akıllı ol birazcık, dur. Bak ben senin istediklerini yapıyorum. Ah. Bana niye mumu fırlattın?
Baba yanmadın ama.
Yanmam için fırlattın değil mi? Ben bebek olayım da sen görürsün panda.
Dostum sen daha çılgınsın.
Ben çılgın bebek. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Nereye gidiyorsun? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Havuz atladı, havuz atladı, havuz atladı. Oğlum yapma. Oğlum havuzdan çık.
Babacığım boğuluyorum. Boğuluyorum baba.
Ya boğuluyorum deyip dibe doğru dalan bebek görmedim. Tarihte böyle bir bebek yok ya. Sana can simidi getireceğim şimdi, bekle. Bekle bekle. Şunu alayım. Getirdim. Getirdim oğlum. Sakın boğulma oğlum.
Babacığım şimdi daha rahat oldu, sağ ol baba.
Ben de şimdi kendime takayım, gel.
Heh, ben de kendi can simidimi takayım. Oh. Hadi yüzelim, zaten hava çok sıcak, gel. Nereye gidiyorsun?
Baba ben sıkıldım yüzmekten, şimdi zıplamak istiyorum.
Her şeyde sıkılıyor ya. Ya nereye gidiyorsun ya? Gelsene yüzek işte. Ne yapacaksın?
Babacığım zıplayacağım bak şimdi.
Bak. Bak. Bak oğlum. Allah. Allah sayende ben zıpladım. Sayende ben zıpladım oğlum.
Babacığım çılgın babam ya. Bu normal bir baba değil.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Neyse süre bitiyor Allah'tan. Hadi gel arabanı sürelim. Ha, arabasını kaçıracaktım ama yakaladı. Evet Panda, bebek olarak çok yaramazlık yapamadın.
Dostum sen çok çılgın oynuyorsun.
Arkadaşlar şimdi benim sıram başlıyor. Panda sırasında çok fazla yaramazlık yapamadı. Şimdi birazdan ben bebek olacağım. Ve bakalım neler yapacağız. Çılgın baba. Bak evin içine <laughs> arabayla evin içine girdim. Game over, you win dedi ve ben kazandım. Şimdi ben bebek oluyorum. Lay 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 lay. Videoyu burada like atıp abone olmayı unutmayın. Benim gibi yaramaz bebek için bu videoya destek atıp like atın. Beğenin arkadaşlar.
Oğlum neredesin oğlum?
Buradayım baba, odamdayım, kitap okuyorum.
Oğlum akıllı oğlum benim.
Akıllı olun tabii ki. Oğlun çok akıllı.
Oğlum sen bu kadar akıllı olacak mıydın?
Tabii baba, bu kadar akıllıyım artık, kitap okuyorum. Gel odama gel.
Oğlum geliyorum.
Gel. <laughs> Agı gı gı gı.
Oğlum sen akıllanmayacak mısın?
<laughs> Agı gı. Akıllanmam baba ben. Benim adım Eren Papi bebek, akıllanmaz bu bebek. Bu bebek akıllanmaz. Bu bebekten bir şey bekleme. Yukarı çıkmak istiyorum. Yukarı çıkmak istiyorum. Heh. Biberonla süt içeceğim.
Oğlum her istediğini yapamazsın.
Ah, yaparım. Ne yaptın? Emzik taktım. Ben emzik istedim mi? Go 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 go.
Oğlum ben ne dersem olur.
Hayır, Eren Papi bebek ne derse olur. Ben giderim o zaman.
Oğlum nereye gidiyorsun? Odadan çıkamazsın.
Ev kurmaya çalışıyorum. Sen beni tanımamışsın baba. Gugu gugu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hı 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 hı. Ah, evin içine geri geldim. Olamaz.
Oğlum nereye gidiyorsun oradan, ne yapıyorsun?
Bir dakika baba. <laughs> İşte bu. Bakalım burada ne var? Ne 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 ne.
Oğlum oradan nereye çıktın?
Hiçbir yere baba. Havalandırmanın içindeyim hala. Ne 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 ne.
Oğlum var ya, mutfağı sıkı dağıtma.
La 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 la. Ay ay ay. Hepsine bas, hepsine bas. Baba bu akşam yemekleri ben yapabilirim.
Oğlum böyle bir şey istemiyorum.
Hadi hadi yemekleri ben yapayım, sen de tadına bak.
Oğlum hayır.
Evet bak başlıyoruz. Etimizi alıyoruz, fırına atıyoruz. Fırına atamadık. Atamadım baba. Atamıyorum baba. Fırına atamıyorum eti. Attık, kapatıyoruz. Birazcık bekledikten sonra etimiz pişmeye başlıyor. O etimiz oldu. Afiyetle yiyoruz. Vay. Baba. Aha aha.
Yumurta var burada. Akşam yumurta kıralım, yemek yapalım. Pardon, yerde kırıldı.
Oğlum ne yaptın? Eti yedim, bir şey oldu mu?
Hayır. Baba süt içeceğim.
Oğlum sakın o sütü içme.
Neden?
Oğlum tuhaf şeyler yapıyor.
Bakayım. Aa, baba bana ne oluyor? Baba kocaman bebek oldu.
Oğlum Allah seni ne yapmasın?
Aa baba altımı tutamıyorum baba.
Oğlum farklıyor her yere be oğlum. Aa, baba şiştim baba.
Ah, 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 ah.
Oğlum her yeri batırdın.
Baba ben kocaman oldum, alttan çıkıyor baba. Tutamıyorum kendimi baba. Tutamıyorum.
Oğlum koca bebek oldun sen.
Ben koca bebek oldum arkadaşlar. Ah, ah baba kendime geldim vallahi, çok kötüydü. Her yer kayıyor.
Oğlum ne yaptın? Oğlum temizlikte tutsak 20.000 TL ister.
Ah bırak beni baba. Temizlet baba, onları temizlet. Yerlerde şeyler var, ben aşağı asla inmem. Tarzan bebeğim ben.
Oğlum sen nasıl bebeksin ya? Oyundan çıkacağım oğlum.
<laughs> Ayağa kaydı düştü. Ay, ay, ay. Gideyim de tabletten daha fazla süt sipariş edeyim. Süt içmeye bayıldım, kocaman oldum. Bana çok iyi geliyor. Bir dakika. O zaman arka arkaya 10 tane süt içersek ne olur acaba?
Oğlum sakın deneme.
Aldım baba, market getirecek şimdi. Getir getiriyor bakalım. Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk. Suyumuzu içtik. Uyarılar çıkmaya başladı oyunda baba. Oyunu bozduk mu, ne yaptık? Oyuna bir şeyler oldu.
Oğlum sakın.
Baba sütler gelmiş. Oh lıkır lıkır iç. Ah, ah. Aa şişmedim. Bir şey olmuyor.
Oğlum ne oldu?
Kendimi tuhaf hissediyorum. Yemyeşil oldum ama şişmedim ya.
Oğlum o canıma değsin, bir şey olmuyor.
Olamaz ya. Burada da şişecektim. Olmaz ya. Sinirlenmeye başladı yaramaz bebek ha.
Oğlum oyun bitiyor.
Oyun bitmeden ayıyı çağıracağım, sana saldırsın. Ayı çabuk gel ayı. Ayı. Buraya gel. Ya bana ne fırlatıyorsun? Sütü bana fırlatıyor ya. Ya ne oluyor ya? Bırak beni ya. Bırak beni ya. Bırak beni ya. Aha.
Oğlum gelin bunu çağırdın.
Araba çarptı baba. Araba çarptı. Ay. Aa bir kere daha araba çarptı. Ayı. Babama dalmanı emrediyorum ayı. Ana ayı bana saldırdı.
Oğlum canıma değsin.
Öldük arkadaşlar. Ve yepyeni bölüme giriyoruz. Arkadaşlar şimdi Bebek Akademisi'ndeyiz.
Dostum neredesin?
İkimiz de ayrı ayrı bebek olduk arkadaşlar Panda ile birlikte. Bebek Akademisi. Gel bebek arkadaşım gel.
Dostum ne yaptın?
Aa sana mı çarp? Pardon ya, elektriği sana atmışız. Ben böyle yaramaz bir bebek olduğumda. Oradaki yabancı babaları atacaktım online'da, sana gelmiş.
Dostum sen normal bir çocuk olsan mı artık?
Duramıyorum yerimde. Ben gidiyorum. Buradan bir şey çıkaracağız şimdi. Arkadaşlar size buradaki gizemli şeyi gösterdim mi daha önce? Buraları kazınca aşağıda bir şey var arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar. Asa var. Et var aşağıda. Kemik var abi.
Bebek kardeşim neredesin?
Bebek kardeşim dışarıdayım, gel buraya. Bebek kardeşim köpek kulübesinin olduğu yerdeyim, çabuk. Bak baba geldi.
Bebek kardeşim burada ne var?
Burada çukur var. Çukurun içindeki şeyi görüyor musun?
Uy bebek kardeşim bu nasıl bir şey?
O çok çılgın bir şey. Şimdi onu kullanacağım. Bebek kardeşim. Bak şimdi bebek kardeşim. Bunu alıyorsun. Bu da fartlatıyor galiba. Aha. Aha. Aha.
Uy bebek kardeşim ne yapıyorsun?
Etrafı batırdık. Arkadaşlar. Bıraktım arkadaşlar. Aa, öldüm ya.
Dostum bana bak dostum. Dostum bebek kardeşim çimlere biçiyor.
<laughs> Baba trambolinde zıplayan pandaya bakın arkadaşlar. Yanında ağaç adamdan baba var. <laughs> Arkadaşlar Allah düşürdü hepsini. Yeni bölüme gidelim çünkü ben öldüm. Evet yeni bölümdeyiz tekrardan. Orada gizemli bir sopa vardı arkadaşlar. Onu asaya aldığınızda öyle fartlayarak ölüyorsunuz. Şimdi akademide yaramazlıklara devam. Bebek kardeşim dışarıya doğru gidiyorum.
Ben bebek değilim, babayım.
He baba olmuş, tamam. O zaman baba kardeşim diyemeyeceğime göre sevgili babacığım yaramazlıklarımın tadına bak. Hoş geldin. Okul otobüsüne bineceğim. <laughs>
O senin yaşına uygun değil.
<laughs> Sürebiliyorum ama.
Olabilir ama var ya süremiyorsun.
Sürebiliyorum. <laughs> Bak ezdim galiba, bir şey oldu. <laughs> Arabaya bir şey takıldı.
Oğlum ben takıldım, beni izliyorsun.
Pardon. <laughs> Pardon. Ya gene öldük ya. Shift'e bastım yanlışlıkla.
Dostum geçmiş olsun.
Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar otobüse bakın, havada kalmış. <laughs> Evet şimdi yepyeni bölümdeyiz ve tekrardan bebek oldum. Arkadaşlar şimdi böyle gizemli şeyleri yapmaya çalışacağız. Çılgın bebek gidiyor. Oyundaki bazı gizemler var ve bunları teker teker bakacağız. Hem bebek olarak bakacağım hem baba olarak bakacağım. Birazdan baba olup tekrardan farklı şeyler göstereceğim size. Baba neredesin?
Oğlum bugün beni var ya mahvettin.
Baba gel.
Evet, bir dakika. Şöyle bir gidelim. Şuradan ilk olarak ayıyı çağıracağım arkadaşlar. Ayı baştan bir gelsin. Ayı ortalığı çok güzel karıştırıyor. Allah, paşa o tarafa doğru gitti. Benim hızlı bir arabaya ihtiyacım var.
Oğlum ne planlıyorsun?
Çılgın şeyler yapacağım bugün. Çılgın. <laughs> Ayı gel babama saldır ayı gel. Ah. Ya bu arabalar niye bana çarpıyor ya? Aa, bir tane daha vurdu. Ayı da bana saldırmaya geliyor. Ha, kaç arkadaşlar, içeri gir. Ben şimdi planıma başlıyorum.
Oğlum planın ne?
Çok çılgın bir şey yapacağım şimdi. <laughs> Aklıma harika bir fikir geldi baba.
Oğlum bu parlak fikir ne acaba?
<laughs> Çok çılgın baba, izle şimdi. Şuradan bir çıkayım da.
Oğlum ne planlıyorsun?
Bekle baba bekle. Göreceksin birazdan. Aa. Şimdi buradan içeri girmem lazım. Çabuk. Aç kapıyı. <laughs> İşte bu. <laughs> Babamın traktörü. Baba ben senin yerine çimleri biçiyorum. Artık maaşımı isterim.
Oğlum senden böyle bir şey isteyen oldu mu?
Olmadı. Kendi kendime yapıyorum. Sen bir şey söylemeden ben yapıyorum. Bu kadar akıllı bir bebeğim. Gördün mü?
Oğlum neredesin?
Bak. Şimdi çim biçme makinesiyle eve girip eve de biçeceğim baba. <laughs> Buzdolabını kır. Şuraları yık. Oo. Masa düştü ya. Yanlışlıkla sandalyeye biçtik galiba. Ay. Dolaplara da şöyle bir yapalım. Dur bir salona da girelim.
Oğlum umarım ya düşündüğüm şey yapmıyorsun.
Ha, tam onu yapıyorum baba. Ah. Koltukları da şöyle. Oh. Her şeyi biçiyor makine.
Oğlum ne yapıyorsun?
Evimizi baştan sona biçiyorum baba. Baba ne çalıyor ya? Baba müzik çalıyor ya. Dur baba. Bekle orada baba, dur. Ah.
Oğlum.
Ah. <laughs> Ben kaçar. Karşı caddeye çıktım. Ayı nerede? Ayı yok, ayı kaçmış. Ayı nerede? Ayı bug'da kalmış. Şimdi. Oh, her yerin çimini biçtim. Dışarı çıkacağım ama çıkamıyorum. Bak her yerin çimini biçtim. Tertemiz oldu her yer. Benim sayemde. Oo, çılgın bebek. Oo, havuza girdim baba.
Oğlum oyunu bozdun bozdun.
Oo, havuzun içindeyiz. Oo. Baba uzaya çıktım. Baba yaramaz bebek. Oğlum uzayda.
Oğlum bir daha dönme, tamam mı?
Ne? Dönme mi? Ben sen ne yaparsın? Geliyorum baba. Bak şimdi havuza düşeceğim, izle baba bak.
<laughs>
Oğlum oyunu çökerttin çökerttin.
Baba ben geldim. Uzaydan gelen bebek oldum ben. Uzaylı bebek. Bebek uzaydan geldi. Can simidi getiriyor. Ya ben boğulur muyum ya? Ya bunu bana takma baba ya. Ben boğulmam ki zaten ya. Bir dakika kaldı. Bitiyor artık. Yaramaz bebek olarak yoruldum gerçekten de. O kadar yaramazlık yaptık ki arkadaşlar. Yapmadığımız yaramazlık kalmadı. Şuradan geçeceğim.
Oğlum bir bırakalım işte.
Evet. Bir burayı da kurcalayak biraz. Dur. Azıcık da buralara bakalım. Ne varmış burada? Su borusu mu ne var orada? Onu çevirebiliyoruz mu acaba? Orada ne varsa bakalım. Şundan değil. Buradan bir yerden yukarı götürüyordu. Heh, burası. Ben odama gidiyorum. Hadi bay bay. <laughs> Odama ışınlandım bir. Elmayı da yedik. Oy. Ay yaramaz bebek yoruldu artık. Yatağına gidiyor dinlenmeye arkadaşlar. Yaramaz bebek artık dinlenecek.
Oğlum bitti mi?
Artık bitti tamam, yaramazlık yapmayacağım daha, bitti. Emziğimi de takayım. Tamam şimdi ben baba olacağım.
Oğlum tamam.
Arkadaşlar bakın çizim resimleri <laughs> çok iyi. Flüt çalın. Ve bitti. Şimdi baba olacağız arkadaşlar ve baba olarak bazı gizemlere bakmaya çalışacağım oyunda. Haydi devam. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hemen ilk dakikadan tabakları çektik. Şimdi üst kata çıkacağız arkadaşlar. Üst kattaki gizemlere bakmaya çalışacağız.
Babacığım.
Baban şimdi üst kata çıkıyor oğlum. Üst kata doğru gel. Oradan geçemedik. Şuradan açıp terası. Aha merdiven üstüme doğru geldi. Dur. Heh. Bakın arkadaşlar. Bakayım ne yapıyor bu? Ha orada. Ne yapıyorsun? Yere bunlara mı atıyorsun? Oy ayağım kaydı. Allah seni ne yapmasın abi. Ben niye girdim buraya? Dur buradan çık.
Babacığım ne oldu? Ayağa kalkamıyorsun.
Yaramaz oğlum. Senin ölümsüzlük makinesini alayım ben. Allah yanlış bir şey yaptık. Allah yanlış bir şey yaptık, dur. Heh. Neyse bunun ölümsüzlük makinesini ben kullanamıyorum büyük ihtimalle. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kattaki gizemlere bakıyoruz. Arkadaşlar. Bakın evimizin yukarısında böyle bir yer var. Arkadaşlar burada çok fena gizemler var. Mesela burada bir kayık var. Kayığı ev su bastığında çıkarabilsek bununla kaçarız aslında ama nasıl yapılacak bilmiyorum. Onu oradan çıkarmanın bir yolunu bulamadım. Ama bakıyorum. Bakın yerde arkadaşlar burada pusula var. Pusulada da bir gizem var ama bunu da sonraki bir videoda araştıracağım. Bakın yarasa var. Yarasayı tutuyoruz ve yediğimizde yarasa baba oluyorum. Bak yarasa baba oldum. Gördün mü?
Babacığım sen neler anlatıyorsun?
Evet oğlum yarasa baba oldum artık. Ve kabloyu tuttuğunuzda arkadaşlar bak. Şuraya takıp projeksiyondan eski bebeğin anıları canlanıyor. Who's Your Daddy'nin en eski. Yani bizim oğlanın çektiğimiz en eski görüntüleri. Kasette oynuyor projeksiyonda. Bak. Aha buraya gelmiş. Yaramaz kedi alma sakın. Böyle gidiyor. Yaramaz kedi almış. Sonra ben yarasa baba oldum artık. Yarasa baba olarak uçacağım şimdi, izle. Ve bununla kanatlanıp uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bununla şimdi bakın izleyin.
Bak ne sipariş etmiş bu buradan. Yemek sipariş yapmış. Benden habersiz yemek sipariş yapmış. Bakın uçabiliyoruz arkadaşlar. Yarasa baban uça gidiyor oğlum artık. Uça uça gidiyorum ben. Artık yarasa ailesindeniz. Ve buraya gelip buna binemiyoruz. Bebek olarak buna biniliyor arkadaşlar. Buna baba olarak binilmiyor. Şöyle uçmaya devam. Allah, kanatlar gitti. Tamam, demek ki yarasa baba belli bir süreliğine yarasa baba olunuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Ops, kaydırağı bununla birlikte binmeye çalışacağım. Su kaydırağına. Bakalım olacak mı? Bakın arkadaşlar, bunu deneyeceğiz. Oyunda çok bug var. Bunların hepsini denediğinizde çılgın şeyler oluyor. Bunda bir şey olacak mı bakayım? Aa, olmadı. Aa, kaymıyor. Demek ki bunda kaymıyor arkadaşlar. Canlandık mı? Öldük mü? Ne oldu? Bir şey oldu, anlamadım. Spor yerine gidip spor yerine spor yapalım. Bu gelmiş. Bak sopayla beni kovalıyor. Görüyor musun bak? Sopayla beni kovalıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ne yapıyorsun sen ya? Baba ben spor yapmaya gidiyorum. Babayı kaslandıracağız. Şimdi arkadaşlar babayı spor merkezinde kaslandıracağız. İzleyin. Bak buraya gelip çalış baba. Kolları çok zayıf. Şimdi çok kaslı bir baba dönsün. Baba canlanıyor. Oo, babaya bak.
Babacığım ne yaptın?
Baban kaslı kollu oldu. Herkül oldu, Herkül. Uf, çok iyi oldu be. Arkadaşlar sonra bir dakika. Ana, oyunun üstüne çıktık. Haritanın üstüne gittik. İşte böyle şeyler oluyor. Bakın basket attığınızda ödül veriyor arkadaşlar. Atamıyorum ama. Çünkü basket atmak çok zor. Atamadık. Allah. Allah. Ya ne yapıyorsun ya? Bana sopayla vurmaya çalışıyor ya. Dur oğlum, buradaki şeyleri gösteriyoruz. Bir yaramazlık yapma 2 dakika. Bak burada bilardo var arkadaşlar. Bilardo oynanıyor. Sopayı tuttuğunuzda şöyle nişan aldığınızda şu şekilde bak bana vuruyor, yaptırtmıyor. Öyle vurduğunuzda bilardoda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki her şey kullanılıyor. Bak şimdi vuramadım. Abi o topa bir kere vurayım dur. Aha. Aa, vurdum. Allah, sallanıyoruz. Allah, kolum döndü.
Babacığım.
Ya bırak beni küçük çocuk. Bak buraya geldiğinizde şunu indirdiğinizde bütün elektrikler kesildi. Oo, burada karate yapıyor baba. Baba karate hareketleri yapmaya başladı. Ya bu kaşınıyor ya, bu kaşınıyor. Burada yoga yapıyor arkadaşlar bakın. Burada dart var. Dart oynanılıyor. Dart'ı karşı taraftaki yere atarsanız ödül mü veriyordu bilmiyorum bak. Karşı tarafta bir şey var. Ya oğlum ya.
Babacığım.
Oğlum vallahi rahat dur. Seni fırlatacağım dart tahtasına şimdi. Ya bir tane dart atamadım sayende. Attım arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın, bay bay.